Şartlar zorludur bazen. Aşılması gereken yollar, engeller vardır. Yıkılması gereken ön yargılar ve cevap bekleyen sorular. Bazen üstesinden gelemeyeceğimizi düşünürüz. Çünkü yardım alacak kimsemiz yokmuş gibi hissederiz.
Alo, 147 mi?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben okula devam etmek istiyorum.
12 yıl zorunlu eğitimden yurt ve ulaşım imkanlarına kadar her konuda öğretmen, öğrenci ve velilerimize destek için buradayız.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile görüştük. Bugün seni ve aileni ziyaret edecekler.
Eğitimle ilgili öğrenmek istediğiniz her şey için bizi arayın, size destek olalım. 147. Eğitim, Geleceğim. %100 okuyan, üreten Türkiye.